Beni Sisi ile çok barıştırmak isteyenler var. Asla kabul etmiyorum. Etmem de. Neden? İşte bunlardan dolayı. Neden? Halkının yüzde elli iki oyunu almış olan bir Mursi'yi ve arkadaşlarını cezaevine mahkum eden bir antidemokratla karşı karşıya gelmem. Onunla aynı masada oturmam. Bu C H P zihniyeti, onun benzerleri benimle ilgili de ne diyorlardı? Mursi içeri atıldığı zaman Erdoğan'ın akıbeti de onun gibi olacak diyorlardı. Değerli kardeşlerim, işte pazar günü Sisi mi diyeceğiz, Binali Yıldırım mı diyeceğiz? Mesele bu kadar önemli. Erdoğan'ın akıbetini Mursi'nin akıbetine benzetenler Sisi zihniyetidir. İşte Sisi denilen kişi şu anda Mısır'da böyle bir yöneticidir ve ben kendisi için her zaman onu söylüyorum. Bir zalimdir ve bir demokrat değildir. Dün Mısır'da bir toplantı vardı. Avrupa Birliği ile, evet, darbeci Sisi'nin davetlisi olan Arap Ligi mensupları bir araya geldiler. Avrupa Birliği idama karşıdır. İdam Avrupa Birliği ülkelerde yasaktır. Avrupa Birliği üyesi ülkelerde idam yasak olduğu halde bu başa geldikten bu yana kırk iki insanı idam eden, geçen hafta da yedi genç, dokuz genci idam eden Sisi'nin davetine katılan bu Avrupa Birliği üyesi ülkelerde demokrasiden bahsedebilir misiniz?